Ben askerlere Polat'a kafasını keserim ha. Ha. Ben Polat kardeşim her zaman Kurtlar Vadisi fanatiyimdir. Hani o kadar şehit oluyor, o kadar asker ölüyor. Hani her gün böyle şehit oluyor. Polislerimizi, kardeşlerimizi şehit edenin kafasını keserim. Ben Atatürkçüyüm. Ya Atatürkçüyüm. Atatürk'ü severim. Ha. Her zaman vat vatanımı severim. İnsanları severim. Ha. Her gün şehit oluyor. Her gün böyle adam öldüren, adam kesiyorlar. Ha. Polat kardeşimi her zaman YouTube'da fenomendir. Hani Kurtlar Vadisi fanatiyim diyor yani. Kim böyle var ya hainlik yaparsa kafasını keserim. Ya.
Evet Sati, Sati kardeşimiz, ne diyorsun bu film hakkında? Yorum alabilir miyiz?
Ya. Benim mi?
Evet efendim, biz fanatik olarak senin evine geldik.
Ha. Ha.
Kurtlar Vadisi nasıl senin gözünde?
Benim gözümde, gözüm gözümde bir numaradır yani. Dizilerin on numaradır yani.
Evet Sati abimiz Polat'ın en sonki en sonki filmi bir sigara yakmıştı, ondan bir bölüm alalım o bölümden.
Ya.
Evet.
Ya.
Evet.
Otur sen abi, otur otur.
İyi çekiyorum. Otur. Sati abimiz.
Anlat anlat anlat.
Evet.
Ya.
Anlatıyoruz. Evet.
A-
Evet. Devam.
<laughs>
Evet.